Derin düşünmek. Bir zamanlar gözle görülemeyecek kadar küçücük bir hücreydiniz. Bu hücre bölündü, çoğaldı, bir et parçası oldu. Ardından yine bu hücreden görebilen, duyabilen bir insan oluştu. Büyüdünüz. Her yaşınızda yeni bir yüzünüz oldu. Bunun ne kadar büyük bir mucize olduğunu düşündünüz mü? Ya da hiç düşündünüz mü? Evrendeki her şeyin belirli bir ölçüye göre yaratıldığını ve tüm evrende kusursuz bir dengenin olduğunu veya şu an ayağınızı bastığınız yer kürenin saatte bin altı yüz yetmiş kilometre hızla hareket ettiğini, hiç düşündünüz mü? Yeryüzünün süsü, rengi olan çeşit çeşit bitkilerin nasıl yaratıldığını, çamurlu kara topraktan tadıyla, kokusuyla ve rengiyle insanın damak zevkine uygun meyvelerin nasıl olup da bittiğini, meyvelerin kabuklarının aslında mükemmel birer ambalaj olduğunu hiç düşündünüz mü? Meydana gelebilecek bir doğal afetin bulunduğunuz şehri, evinizi bir anda yerle bir edebileceğini, dünyada sahibim dediğiniz her şeyi birkaç saniye içinde kaybedebileceğinizi hiç düşündünüz mü? Hayatınızın büyük bir hızla gelip geçtiğini, bir gün güçten düşerek yaşlanacağınızı, güzelliğinizi ve sağlığınızı kaybedeceğinizi ve ölümü, onunla ne zaman karşılaşacağınızı bilemiyorsunuz ama her insan gibi günün birinde mutlaka karşılaşacağınızı biliyorsunuz. Allah insanı düşünme yeteneğiyle yaratmıştır ve tüm bunlar insanın üzerinde düşünmesi gereken gerçeklerden sadece birkaçıdır.